Hepinize merhaba. Bugün seviyenize göre hangi hocaları dinlemelisiniz diye bir video yapmaya karar verdim. Dolayısıyla bu kadar sene mezuna kalınca bütün hocaları denemiş bulunuyorsunuz ve kendinize en uygun olanı seçebiliyorsunuz. YouTube çünkü bir derya deniz. Dolayısıyla nasıl bir hoca istediğinize ve nasıl bir seviyeye göre istediğinize göre bu konuyu konuşacağız. Öncelikle TYT Matematik'ten başlayalım. Şimdi TYT Matematik'te eğer gerçekten çok sıfırsanız, çarpım tablosunu bilmiyorsanız, temel işlem aritmetiklerinizde bir sıkıntı varsa, çarpma bölmede zorlanıyorsanız, işlem önceliğinde zorlanıyorsanız vesaire vesaire. Önce gidip Bıyıklı'nın 12 günde temel atma kampını bitiriyorsunuz, tamam mı? Yamuk yazmışım. Bıyıklı'nın 12 günde temel atma kampını bitiriyorsunuz. Ondan sonra sıfırsanız diyorum bunu. Bunu bitirdikten sonra bununla birlikte bu 12 günde temel atma ile birlikte antrenmanlarla matematik bitirmenizi tavsiye ederim. Ondan sonra Bıyıklı'nın asıl kampı olan 55 günde TYT matematik kampını bitiriyorsunuz. Bıyıklı'nın GPT diye bir kitabı var. Bu kitap arkadaşlar ben şu an çözüyorum. Bu Bıyıklı'nın kamp kitabı. Şöyle. Bu da GPT soru bankası. Şimdi arkadaşlar 3. mezunsun hala Bıyıklı mı dinliyorsun diyeceksiniz. Hayır, benim normalde TYT matematiğim 30 net üstü. Sınavda da 27-28 civarı yapmıştım. Geçen sene ama yani ben psikiyatri servisinde yattığım için EKT yaptılar bana. EKT de bana unutturduğu için birçok şeyi. Ama çalıştıkça aklıma geliyor. Bakın buralar temel kavram. Pekiştir var. Önce geliştir var. Sonra pekiştir var. Şu GPT tamamla testleri var ya. Ay bunlar çok zor bakın. Temel kavram çözmekte çok zorlandım. Gerçekten çok zorlar. Ben çok şaşırdım abi dedim. Bu ne ya dedim. Hani adam akıllı böyle zorlukta bir soru bankası görmemiştim neredeyse. Barış'la eşdeğer diyebilirim. Beni çok şaşırttı. Neyse. Bıyıklı bu arada çok fazla böyle ders dışı konuşma yapmaz. Eğer ki siz böyle arada bir konuşsun, dersi kaynatsın, ben çok sıkılıyorum, odaklanma problemim var. Hani siz diyorsanız ki böyle hani arada böyle konuşması hocanın hoşuma gidiyor, bana motivasyon oluyor ya da dikkat dağınıklığımı engelliyor. Bıyıklı yerine burada opsiyon olarak Mert Hoca'yı önerebilirim.
Ama eğer gerçekten çok sıfırsanız kesinlikle önce bir Bıyıklı'nın 12 günde temel atma kampını bitirin. Mert Hoca'dan gidebilirsiniz. Eğer diyorsanız ki benim biraz temelim var. Hani konuları tekrar etmek istiyorum. Hani böyle pürüzler var, tamam. Aşırı sıfır değilim ama bir 10-15 net çıkartabiliyorum TYT matematikten ama yine de bir konu dinlemek istiyorum diyorsanız 3D TYT mat, mat yalnız. Mat VDD yani Eyüp B'den çalışın. Eyüp B konuyu çok uzatmaz. Daha doğrusu daha çok özet gibi anlatır. Bu konuda da size iyi gelebilir. Bir de daha çok, daha da özet bir şeyler istiyorsanız ve tahtada anlatımları seviyorsanız Matematiğin Güler Yüzü olabilir. Ama Matematiğin Güler Yüzü'nü çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü daha çok mantığa değil de ezbere dayalı anlattığını düşünüyorum. Ne demek istediğimi bilenler anlar. Ama bu adam tam böyle sınavdan önceki gece izlenecek bir adam. Bu şekilde matematikte daha bir sürü hoca var ama diyelim ki siz daha da ileri bir seviyedesiniz ve kendinizi ufkunuzu açmak istiyorsunuz ve kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. O zaman kesinlikle şunu önerebilirim. Bu sene basımı yok ama Barış, TYT, Mat, VDK. Nereden bulursunuz bilmiyorum bunu. Ama eğer bu kitabı bulamıyorsanız da direkt SML hocadan bunu izleyebilirsiniz. Çünkü soruları 3D video destekli defterden daha kaliteli. Onun dışında kendisi matematiğin Messi'sidir. Moz Akademi. Yani Mahsun Hoca. Bu adam gibisi yok yani bu piyasada. Mustafa Yağcı ve bu adam dışında gerçekten bu adam bir babadır bizim için. Bu mutlaka özellikle AYT matematikte mutlaka aklınızda bulunsun. Onun dışında. Şimdi geometriye geçelim. Geometride yine söylüyorum. Tekrar ve tekrar. Bu arada bu bıyıklının 12 günde temel atma kampı dedim ya, bu 10 günde de olabilir ya. 10 günmüş arkadaşlar, evet. 10 günmüş. Özür diliyorum. Şimdi TYT AYT Geo'da. Şimdi geometride yine böyle aşırı sıfırsanız, iki iç bir dışı bilmiyorsanız, üçgenin iç açılarının 180 derece olduğunu dahi bilmiyorsanız, daha bıyıklı yeni çıkardı. Yani bıyıklı dediğim Selim Hoca. Yeni çıkardı. 12 günde geometri temel atma kampını izliyorsunuz. Bu kampta sadece üçgenleri bitiriyor hocamız. Çünkü zaten üçgenleri bildiğiniz zaman çokgenler de yapabilirsiniz. Dörtgenler de yapabilirsiniz. Üçgeni iyi bildiğiniz sürece hepsini yapabilirsiniz. Kenan Kara'nın Direkt bu kampı da bitirebilirsiniz. Kenan Kara'nın 0 geometri kampı var. Hatta bakın şurada. Şurada. Tamam mı? Fakat bunu ilk önceliğiniz olarak görmenizi tavsiye etmem. 12 günde bıyıklı ile temel attıktan sonra tekrar bıyıklı Geo kampı, normal asıl geometri kampını izleyebilirsiniz. Ya da bu 12 günlük temel atma kampını bitirdikten sonra Kenan Kara'yı çok şiddetli bir şekilde tavsiye edebilirim. Zaten aranızda Kenan Komutan'ı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Kenan Komutan sayesinde TYT'de 8'e 1 mi 9'a 1 mi ne geometri yapmıştım. Allah razı olsun valla. Neyse. Onun dışında tekrar ve tekrar söylüyorum. Yine sıfırdan bile çalışacak olsanız. Bakın ilk işiniz bunu bitirmek olsun her zaman. Ondan sonraki asıl kampları söylüyorum. Moz Akademi. Geometriye mutlaka bakın. Ya Mahsun Hoca bir babadır ya. Bir babadır bizim için gerçekten. Eğer siz diyorsanız ki bakın buraya Mert Hoca yazmadım. Neden? Çünkü Mert Hoca'nın geometri anlatımını çok tasvip etmiyorum açıkçası. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Burada sizin görüşlerinizi, kendi görüşlerinizi de yazabilirsiniz. Onun dışında sizin seviyeniz iyi ise 3D Geo VDK'dan gidebilirsiniz. Bunu Derincesi anlatıyor. Derincesi YouTube kanalını biliyorsunuzdur. Derincesi anlatıyor ve soruları çok daha yeni nesil ve çok daha zor. Eğer temeliniz varsa buradan ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Çok daha mantıklı bir seçenek olacaktır. Bunu bitirdikten sonra da Barış Geometri'ye belki de yapıştırabilirsiniz. TYT, AYT, fizik. Fizikle devam edelim. Şimdi fizikte eğer sıfırsanız, yani burada hoca seçimi çok fark etmez. Lakin sıfırsanız da değilseniz de ben her zaman bu adam benim için bir babadır. Babadır benim için. Üstüne basa basa yazıyorum bakın. Bu adam evrenin en iyi fizikçisi benim için. Newton mu? Ertan Hoca mı? Ertan Hoca yani. Şaka yapıyorum. Ama şaka yapmıyorum. Ama ya bu babadır benim için ya. Ertan Sinan Şahin var ya. Geçen sene kampı yoktu. Bu sene YouTube'a ücretsiz kamp başlattı. Ben paralı setini kullanıyordum. Şimdi Ertan Sinan Şahin'in setine çok pahalı diyenleri anlayamıyorum asla. Tamam, maddi durumunuzda herhangi bir sıkıntı olabilir. Ben buna bir şey demiyorum ama yani TYT AYT toplam 3089 liraya aldığımı hatırlıyorum. Bakın TYT AYT full fizik. Bir sene boyunca bunu kullanacaksınız.
Tamam mı? Bunu aylığa vurduğunuz zaman 200 küsür bir para yapıyor. Anladınız mı? Şu anda dışarıda bir kahve içmek 250 lira. Yıllık şu parayı vermek neden insanların bu kadar linç etmesine sebep oluyor bilmiyorum. Sen alamayabilirsin, maddi durumun olmayabilir ama dışarıdaki birçok şeye kıyasladığında dershanelere ya da özel derslere bu çok daha makul bir seçenek. Üstüne üstlük, üstüne üstlük. Birçok hocadan da iyi anlattığı için ve bütün formülleri ispatladığı için mesela atışlar formüllerini, zaten çoğusu grafikten çıkıyor da eğik atış formüllerini yarım açıdan, trigonometrideki yarım açıdan ispatlamıştı. Haberiniz olsun. Hatta benim kanalımda aşağıya linkini koyacağım. 9 dakikada bütün atışlar formüllerini ispatladığım bir video var, bulabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki burada Özcan Aykın. Ondan sonracığıma bir de Altuğ Güneş. Arkadaşlar Altuğ Güneş'i kullandım, yalan yok. TYT'de güzel. Bayağı iş görür. Ama AYT için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. AYT konusunda da bir %70 işinizi görür. Ama kafanızda bazı havada kalan yerler olacaktır. Bende olduğu gibi. Ya da size yeterli gelmeyecektir fizik için. Özcan Aykın TYT kampları aşırı uzun. Aşırı uzun. Yani gereksiz fazla uzun. Yani belki size Ertan Sinan Şahin'inki de öyle gelebilir. Bilmiyorum ama ben Özcan Hoca'nın daha uzun ve benim burada ilk başta Ertan Hoca'dan sonra önermemin sebebi ses tonunun çok monoton olması ve böyle çok bana sıkıcı gelmesi. Aynı zamanda Özcan Hoca da çok iyidir. Haberiniz olsun. Ama ses tonu bana çok monoton geliyor ve bilmiyorum, acayip derecede sıkılıyorum dinlerken ve bazen gerçekten anlamadığım çok yer oluyordu. Ertan Hoca gibi değildi. Kafamda çok fazla soru işareti kalıyordu. Her zaman ve her zaman Ertan Sinan Şahin önereceğim. Kimyada her zaman tabii ki de ilk önerim Kimya Özel. 25 saatte bitiriyor TYT kimyayı. Size çok gelebilir ancak Kimya Özel'le birlikte TYT'de kesinlikle kimya dersleri de çok iyidir. Kimya dersleri Sinan Hoca. Sinan İhtiyaroğlu hatta. Sinan İhtiyaroğlu. İkisi de inanılmaz iyidir. Eğer sizin birazcık temeliniz varsa, az buçuk biliyorsanız 11 günde TYT Kimya kampını bitirmeniz yeterli olacaktır. Fakat sıfırsanız, TYT Kimya hakkında bir bilginiz yoksa, yanlış hatırlamıyorsam 29 gündeydi. 29 Neyse. 29 günde TYT kimya kampı. Bunu izleyebilirsiniz. İkisi de çok iyidir. Ama ben kimyada en iyi hocanın kesinlikle her zaman kimya özel olduğunu söyleyebilirim. Ama size para vermek zorunda olmadığınız ve bu adamdan neredeyse daha iyi anlatan birini söylememi ister misiniz? Kimya bile. Bakın arkadaşlar, ben bu hocayı keşfettiğimde resmen ama resmen aydınlanmıştım. Abi ben sıvı çözeltileri Görkem Şahin'den dinledim, anlamadım. Yok işte şeyden dinledim. Neydi o adamın adı? Ferrum'dan dinledim, anlamadım. Anlamıyorum abi, lanet olsun, sürekli ağlıyorum anlamadığım için. En sonunda dedim kimya bilene gideyim. Anladım abi. Bir baktım soruları çözebiliyorum. Dedim oha lan. Hani yani bu adam var ya, 60 küsür bin abonesi var. Asla hak ettiği yerde değil. Bu adam bir babadır, bir babadır, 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 babadır. Bu adamdan gidin mutlaka. Kimya özel de çok iyidir. Gidip setine para vermek istiyorsanız alabilirsiniz ama para vermek istemiyorsanız gidin kimya bilenden dinleyin. Kimya bilen gerçekten bu piyasanın en iyi kimyacısı diyebilirim. YouTube ücretsiz olma bazında bu ikisi harika adamlar. Bana da Görkem Şahin çok overrated geliyor, çok abartılıyor geliyor. Görkem Şahin iyidir. Fakat birçok kişi ondan dinleniyor diye çok övüyor ama yok yani. Kesinlikle ondan çok daha iyi anlatımlı olan hocalar var. TYT, AYT biyolojiye gelelim. Şimdi arkadaşlar şurada anlaşalım. Eğer sıfırsanız doktor biyoloji dinlemeyin. Doktor biyoloji dinlemeyin demiyorum. Ama sıfırsanız Barış hocamızı tercih etmeyin. Hafiften bir temelinizin olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi TYT ve AYT biyoloji için önereceğim iki tane bence YouTube'un en iyi hocaları var. Dilek Kuvvet ve Zeliha Yücel. Dilek Kuvvet ve Zeliha Yücel ikisi de çok iyidir. İkisi de benim hocamın hocalarıdır. Çok iyiler arkadaşlar. Ama bir tanesini seçecek olsam Zeliha Yücel'i seçerdim. Burada TYT AYT fark etmiyor. İkisi için de aynı hocayı öneriyorum. Betül Hoca'yı da dinlemiştim. Betül Biyoloji. İşte Biyosem de dinledim. Biyosem. Başka kim var? Ondan sonra Fundamental denemiştim. Ondan sonra ne dinledim başka? Selin Hoca'yı da dinledim. Aslında birçok hocayı dinledim arkadaşlar. Fakat bu ikisi gerçekten kesinlikle aralarında en iyileri diyebilirim. Bir tanesini seçecek olsaydım Zeliha Yücel'i seçerdim. Kesinlikle ikisi de çok iyiler. Şimdi Türkçe'ye geldik.
Türkçe'de böyle özet anlatan ve eğlenceli birini istiyorsanız Aker Kartal. Ama kafanızda soru işaretleri kalabilir. Yani yeterli gelmeyebilir. Ben videonun çok uzun olmasını önemsemiyorum. Her şeyi incine cincine bütün kıllarıyla hani öğrenmek istiyorum diyorsanız kesinlikle ama kesinlikle Kadir Gümüş. Özellikle edebiyatçılar da, yani eşit ağırlıkçılar ve sözelciler bu hocamıza tercih edebilirler. Kısa anlatım istiyorum, öz anlatım istiyorum, iyi anlatan bir hoca istiyorum. Rüştü Hoca. Rüştü Hoca da iyidir, güzel anlatır, dil bilgisini dinlemiştim. Güzeldir, iyidir, çalışabilirsiniz. Ama bir babadır senin için dediğin kimdir? Kadir Gümüş kesinlikle. Coğrafyada coğrafyanın kodlarını biliyorsunuzdur ve birçok kişi de ondan dinliyordur. Ben başka bir hoca bilmiyorum coğrafya konusundan. Yazım çok kötü bu arada, kusura bakmayın. CK diyorum. Tarih için kesinlikle ama kesinlikle Celal Hocam. Tarih için kesinlikle ama kesinlikle Celal Hoca çok güzel anlatıyor. Böyle yaşayarak anlatıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Sözel kısımlarda daha iyi öneriler alabileceğiniz insanlar olabilir. O konuda bu kadar iyi değilim. Peki seviyenize göre hangi soru bankalarını çözmelisiniz? Şimdi buna geçelim. TYT Matematik'ten başlayalım. TYT Matematik'te 5 net falan yapıyorsanız 5-10 net arası mikro orijinal. Bakın dediğim gibi temel işlem aritmatiğinizde sıkıntı varsa, 4 işlemde sıkıntı varsa önce antrenmanlarla matematiği bitirin. Mikro orijinal ya da acil ilaç. Bu ikisinden birini çözün. 3'te ya da 3, 4, 5'i bitirin. Bundan sonra denemelere geçebilirsiniz. Çok fazla soru bankası çözmenize gerek yok. Ama sınava yakın tarihlerde böyle zor soru çözüp terlemek istiyorsanız ve size bakış açısı katsın istiyorsanız, böyle ekstradan çözeyim diyorsanız Eyüp B ya da Barış. Bu şekilde. Deneme mevzusunu deneme <laughs> zamanı geldiğinde konuşuruz. Yani biraz daha zamanı var onun. AYT matematikte. Aslında yine aynı şeyleri önereceğim. Aynı. Hani şimdi burada AYT matematikte ergi de vardır zor olan. Tamam mı? Ama yine aşağı yukarı aynı kaynakları önerebilirim. Bir de bu TYT matematikte AYT'si de çıkacak. Birebir çıkmış soruların ikizlerini görmek istiyorsanız, hem çıkmış soruları hem çıkmış soruların ikizlerini görmek istiyorsanız, merak etmeyin sponsorluğum yok, para almadım.
Twins'e bakabilirsiniz. Almak zorunda mısınız? Hayır. Almazsanız ölür müsünüz? Hayır. Ama gidin bir bakın çünkü hem çıkmış sorular var hem de çıkmış soruların ikizleri var. Sizin için ÖSYM adına güzel bir tekrar olacaktır. Özellikle son zamanlarda çözmenizi tavsiye ederim. Ama ilk zamanlarda çözebilecek temele sahipseniz çözebilirsiniz. Aynı şekilde Twins'in diğer dersler için olan halleri de var. TYT Fizik, TYT Kimya, TYT Coğrafya, TYT Tarih, TYT Biyoloji. Kesinlikle bence bir bakın. Dediğim gibi para almadım. Ben zaten YouTube'dan bir sene boyunca 2000 lira mı ne kazanabildim toplam ve o parayı hala çekemedim. Aylık 300 lira kazanıyorum, haberiniz olsun. Millet de zannediyor beni YouTuber'ız diye param var. Ama yok öyle bir şey maalesef. TYT Fen'de birer kaynak çözmeniz yeterli. Lütfen fazlasını yapmayın. Hiç gerek yok. Biyolojide kesinlikle ama kesinlikle iki kere bitirmiş biri olarak 3D'nin kelime oyunları, ÖSYM'ye benzerliği hiçbir kitapta yok. Dolayısıyla TYT, AYT biyolojide kesinlikle 3D öneriyorum ama AYT biyolojide Palme, Aydın gibi yayınları ekstra olarak eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Mesela Barış Hoca'nın da soru bankası olabilir. Bu şekilde ekleyebilirsiniz ama TYT'den bir tane çözmeniz yeterli. Fizikte, TYT fizikte kesinlikle ESŞ'nin soru bankası çok incedir ve gayet yeterlidir. İşlemli sorulardan çok ÖSYM'nin sorduğu gibi yorum soruları vardır. Çok geliştirir, çok güzeldir. Orta seviye bir soru bankasıdır, zor değildir. Kimya için yine 3D TYT kimya ya da orbital çözebilirsiniz. İkisinden biri. Bu bir tık daha zordur. Onu söyleyeyim. Bu bir tık daha üst level. Ondan haberiniz olsun. Şimdi AYT matematiği de söylemiştik. AYT matematikte bu arada Eyüp Bey de çok iyidir arkadaşlar. Eyüp Bey'i de mutlaka bakın. TYT matematikte de Eyüp Bey çözebilirsiniz. Eyüp Bey'in soru bankaları biraz daha sizin yanlış bildiğiniz yerleri göstertecek. Aha bu böyle miymiş? Oha ben bunu bilmiyordum ya diyebileceğiniz, aslında öğrendiğinizi zannettiğiniz fakat öğrenmediğiniz şeyleri sizin yüzünüze vurabilecek bir soru bankası. Hem TYT matematiği var hem AYT matematiği var. Tavsiye edebilirim. Kesinlikle. AYT fizikte yine Ertan Sinan Şahin soru bankası.
Orta seviye olarak yine 3-4-5 olabilir. Aydın var fakat Aydın aşırı kasıntı ve ÖSYM dışıdır. Bunu kesinlikle önermiyorum fizik için. Zaten bu ikisini çözseniz güzel netler yaparsınız. Ben fizikte geçen sene konularımın %40'ı durmasına rağmen ve sadece Ertan Hoca'dan dinlememe rağmen ve hiçbir soru bankası çözmememe rağmen 9'a 2 yapmıştım. Çok iyi bir sonuç değil ama bu dediklerimi varsaydığınızda gayet iyi bir sonuç. Neyse. AYT kimya için kesinlikle Orbital ve Aydın'ı burada kesinlikle önerebilirim. Şimdi AYT fizikte aklınıza 3D gelmiş olabilir. Çok fazla zordur. Fazla zor gerçekten. En son seçenek olarak eğer kendinizi çok geliştirmek istiyorsanız, ya ben full oynayacağım abi diyorsanız çözebilirsiniz. 3D'nin kimyası fiziğe nazaran biraz daha vicdanlı. Onu da çözebilirsiniz. AYT biyolojiyi zaten az önce söylemiştim. TYT Türkçe'de paragrafta. Paragrafta iki tane soru bankası bitirseniz, hatta iki taneye de gerek yok ama kafidir. Sıfır risk en iyisidir. Sıfır riskten sonra çok zordur. Paragrafın ritmi. Türkçe'de ne çözebilirsiniz? 3D ya da 3-4-5 iyidir. Evet arkadaşlar, benim bugünkü tavsiyelerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video işinize yarar. Umarım bir yol haritası çıkarmanıza yardımcı olabilmişimdir. Bu kadardı. Ben de zaten hastanede yattığım için çalışmaya yeni yeni başlıyorum aslında. Lütfen şu sağda solda gördüğünüz, yok 8 ayda derece yapılır mı, yok 8 ayda yetişir mi? Daha sene başındayız anasını satayım. Hani 3-4 ay falan kalsa eyvallah diyeceğim de bu videoları 8 ay kala çekip insanları bu kadar strese sokmanın, insanların da izleyip prim vermesinin mantığını hiçbir zaman anlamadım yani. İzleyip prim vermeyin şunları Allah için ya. Çok komikler gerçekten. <clears throat> Neyse, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. İlk defa bir videoda diyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.